Anladım. Oyununu bozduk tabii.
Bizi acaba hangi araba takip ediyor? Şu metalik gri olan mı?
Dön lan önüne. Dön.
Böyle olmayacak. Onları atlatmadan eve gidemeyiz. Eğer evimi öğrenirlerse benim de kim olduğumu mutlaka öğrenirler.
Ee, ne yapacağız o zaman?
Bence arabadan inip ağızlarını burunlarını kıralım biz bunların.
Hadi lan.
Bayram doğru söylüyor. Aynen öyle yapacağız. Arabadan inip hepsini döveceğiz.
Ha söyledim.
Ne?
Ben söyledim ama işte.
Sıkı tutunun.
Eline sağlık Avni. Özellikle bu beşinci içtiğim çok güzel olmuştu.
Afiyet olsun efendim. Bir tane daha getireyim mi?
Getir. Bu seferki biraz daha koyu olsun.
Tamam, isterseniz bunun içine limon koymayayım.
Teşekkür ederim. İyi edersin.
Peki. Afiyet olsun başkomiserim. Saygılar.
Belgin Hanım, sizin bir derdiniz var ama bana söylemiyorsunuz.
Nasıl?
Gerçekten yardım edebileceğim bir konu varsa...
Ay yo, hayır Kemal Bey. Memoli'yi merak ettim sadece. Geç kaldı biliyor musunuz?
Kim bilir nerede kimin kuyruğuna basıyorlardır şimdi.
Kuyruğuna mı?
Yürü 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 yürü. Ulan, ulan dikkat ulan dikkat. Adam gibi elinizle taşıyın, kıçınızla değil. Sabahtan beri yerde zıplata zıplata basket topuna çevirdiniz güzelim kutuları. Yürüyün hadi yürü yürü yürü. Allah.
Cem. Bak Eleni. İstiyorsan gelmeyebilirsin. Bu senin ilk günün, tamam mı? İstiyorsan arabada bekle, hem biraz ortama alış.
Ders başlıyor Memoli. İzle ve öğren.
Dur bekle. Eleni. Eleni. Ah.
Götür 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 götür. Karşıya karşıya. Ha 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 oraya. Sallanma hadi sallanma ulan sallanmayın be. Yürü. Abi oraya. Üst üste koyuyorum ben. Ha, ha. Diz üst üste diz üst üste. Getir bak oraya oraya oraya.
Ψηλά τα χέρια, μην κουνηθεί κανείς. Αστυνομία.
Baba.
Αστυνομία, μην κουνηθεί κανείς. Ψηλά τα χέρια.
Ne diyorsun sen kardeşim?
Eller yukarı. Kimse kıpırdamasın.
Eller yukarı. Kimse kıpırdamasın.
Hı.
Polis.
Polis.
Polis. He, ne polisi be? Eline silah alan herkes kendini polis zannediyor. Ne?
Heh, işte şimdi oldu. Evet, yanlış duymadınız. Polis.
Hem de üç tane birden.
Gir şuradan. Gir şuradan. Dur dur. Dur. Şöyle. Orada. Takip et. Çabuk çabuk. Hadi be. Yürü yürü. Yürüsene. Yavaş yavaş. Sessiz.
Tamam ben gidiyorum. Gel gel. Sobe.
Bir, iki, e abi diğeri?
Burada. Sakın ha. Bayram al. Bayram.
Kıpraşma.
Gülsüm Hanım'a söyle. Bir şey doğru bilsin. Bundan gayrı ben kaçan değil, kovalayan tarafım. Bundan gayrı kaçan tek kişi varsa o da kendidir. Bunu ona mutlaka söyle. Tamam mı?
Tamam mı?
Al şunu. Hadi.
Al.
Hadi hadi.
Hadi hadi.
Bir şey bulabildiniz mi baba?
Her yeri aradım vallahi Cem. Burada boyadan başka hiçbir şey yok.
Ay ne şaşırdım ne şaşırdım. E başından söyledik size kardeşim. Boşuna uğraştırmayın bizi diye. E alnının akıyla temiz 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 işler yapmaya çalışan insanlarız biz burada.
Tabii tabii. Eminim ki öyledir.
Arayıp bakmadınız mı kardeşim her yere? Hala ne konuşuyorsun? Basın gidin artık buradan ya. E, zaten işimiz başımızı aşmış bizim. Bir de sizin gibi filmlerden fırlamış polis tipleriyle uğraştırmayın bizi ya.
Doğru baba. Hadi gidelim.
Hadi.
Kusura bakma kardeş, sizin de vaktinizi aldım.
Önemli değil, önemli değil. Hadi işinize bakın lan siz de.
Hadi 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 toparlanın, toparlanın. Hadi işinize hadi. Hadi.
Aa, bir dakika, bir dakika. Çok özür dilerim. Bir şeyi unuttum, zamanınızı alıyoruz ama arkadaşlar. Bizim son bir uzman arkadaşımız daha var. O da bir etrafı kontrol edebilir mi acaba?
Son, son bir uzman daha ha?
Tayfun! Tayfun!
Herkese selam.
Ee, Tayfun kardeş sana da selam. Tabii canım, Tayfun arkadaş da bir baksın iyice her yere.
Ne yapıyor bu ya?
Yalnız gözünüzü seveyim, ondan sonra çekip gidin. Bak öğlen oldu, ben daha yemeğimi yemedim ha. Gel kardeşim bak nereye bakacaksan gel. Hadi gel.
Başka bir uzman arkadaştan bahsediyorum.
Başka mı?
Badi, sizi narkotik ve bomba uzmanı arkadaşımız Badi ile tanıştırayım.
Badi mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.